Kıymetli dostlar, kadim şehir Erzurum'un taşları ve tesbihleriyle ünlü Oltu ilçesindeyiz. Oltu'ya gelip de tarihi Arslanpaşa Medresesi'ni anlatmadan gitmek olmaz. Bu mekan on altıncı yüzyılda Kars muhafızı Arslan Mehmet Paşa tarafından yaptırılmış tarihi bir mekandır. Külliye olarak yaptırılan bu mekan günümüze sadece cami olarak gelmiştir. Etrafındaki medrese binaları daha sonradan aslına uygun bir şekilde yaptırılmıştır. Buraların yıkılma sebebi de Rus ve Ermeni işgalcilerin bu bölgeyi yağmalaması ve yıkmasıdır. Malumunuz Erzurum Rus ve Ermeni işgalcilerden çok çekmiştir. Erzurum'un kurtuluşu da halkın askerle birlikte mücadele etmesi, birlik beraberlik içinde olması ve milli mücadele yıllarında bu konuda ciddi bir savaş vermesiydi. Bunun da en büyük mihmandarlarından biri de Alvarlı Efe Hazretleri'ydi. Gerek cuma vaazlarında vermiş olduğu birlik beraberlik mesajlarıyla, gerekse de toplamış olduğu müfrezeyle askere sağlamış olduğu yardımla Allah gerek Alvarlı Efe Hazretlerinden gerekse de o dönemde Erzurum'un kurtuluşu için mücadele eden herkesten razı olsun. Bu mekanı yaptıran Arslan Mehmet Paşa'dan da şu anda cami olarak faaliyetini sürdürmesine vesile olan Diyanet İşleri Başkanlığımızdan da emeği geçenden herkesten razı olsun. Yolu Erzurum'a, Oltu'ya düşenlerin gelmesini, görmesini, ziyaret edip namaz kılmasını tavsiye ediyoruz.